Merhabalar, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir akşam diliyorum. Kobani davasında sona doğru gidiliyor. Yarın savcı mütalasını açıklayacak. Davada 28'i tutuklu, 108 HDP'li siyasetçi yargılanıyor. Dava 2 yıldır devam ediyor. Davada her bir HDP'li Kürt siyasetçisi için 37 kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası isteniyor. Hatırlayacaksınız, IŞİD terör örgütünün Kobani'ye saldırdığı günlerde Kürtler Diyarbakır'da ve başka şehirlerde IŞİD saldırılarına karşı ve IŞİD saldırılarını tolere eden, destekleyen, Kobani düştü düşecek diyen Erdoğan hükümetine karşı tepkilerini ifade etmişlerdi. Sokaklara çıkmışlardı. Ama bu tepkiler provoke edilmişti. Devletin güvenlik güçleri tarafından provoke edilmişti ve kan dökülmüştü. 54 kişi Diyarbakır'da hayatını kaybetti. Bu hayatını kaybeden 54 kişinin tamamı olmasa bile büyük çoğunluğu Kürt yurtseverleri ve Kürt gençleriydi. Daha sonra ortaya çıktı ki zaten bunları öldürenler de devletin güvenlik güçleri, polisleri ve paramiliter çeteleriydi. Ancak buna rağmen bu davada Kürt siyasetçiler yargılanıyor. Dediğim gibi her biri için 37 kez de ağırlaştırılmış hapis cezası isteniyor. Dava tamamen bir kumpas davası, dava tamamen talimatla açılmış bir intikam davası. Bu yüzden davanın 2 yıllık seyir sürecindeki yakından izledim. Her türlü haksızlık, hukuksuzluk yapıldı. Mahkemeye çok müdahale oldu. Mahkeme başkanı değişti. Mahkeme başkanlarından biri bir terör örgütünün üyesi bile çıktı. Devlet içindeki karanlık örgütlerden birisinin. Tamamen keyfi, hukuksuz, yasal dayanaktan yoksun, mesnetsiz iddialarla, sahte tanıklarla, MİT'in, ondan sonra Savunma Bakanlığı'nın, İçişleri Bakanlığı'nın, Emniyet Genel Müdürü'nün şikayetçi olduğu, davacı olduğu, yani devletin davacı olduğu, devletin kadı olduğu bir dava. Dolayısıyla Kürtlere karşı, böyle Kürt siyasetine karşı bir kumpas davası kuruldu ve şimdi bunda da sona doğru gidiliyor. Yarın mütalaa açıklandıktan sonra bir son savunmalar alınacak. Ondan sonra dava karar aşamasına çıkacak. Davanın seyrine baktığımız zaman, gidişata da baktığımız zaman muhtemelen Mayıs ayının ilk haftasında Kobani davasında karar çıkacak. Kararın nasıl çıkacağı mahkemenin gidişatından belli. Dolayısıyla orada pek bir iyimser beklenti içinde olmak mümkün değil. Kürt siyasetçilere ağır cezalar verilecek. Bu dava talimatla açılmış, dediğim gibi bir intikam davası. Sonuçları da artık nasıl olacak? Bunu seçimlerden sonra, bu karar açıklandıktan sonra Kürtlerin vereceği mücadelenin seyrine bağlı olarak kararın hayat bulup bulamayacağını, nasıl sonuçlanacağını hep birlikte göreceğiz, tartışacağız. Kobani davasıyla beraber paralel olarak sürdürülen HDP'nin kapatma davasında da artık son aşamaya gelindi. Bugün Anayasa Mahkemesi toplandı.
HDP'ye 11 Nisan'a biliyorsunuz son kez sözlü savunma için bir tarih vermişlerdi. HDP de buna itiraz etmişti. Bu seçim sürecinde erteleyin bunu, seçimlerden sonra gelelim savunmamızı yapalım demişti ama Anayasa Mahkemesi bu talebi reddetmişti. HDP'de sözlü savunma yapmayacağını bildirmişti mahkemeye. Mahkeme bugün toplandı. HDP'nin sözlü savunma yapmayacağını şey yaptı, tutanak altına aldı. Öyle bir tutanak tuttu. Ondan sonra da dosyayı hemen mahkemenin raportörüne gönderdi. Şimdi Anayasa Mahkemesi raportörü normalde böyle bir kapsamlı dosyayı incelemesi, bir rapor hazırlaması için en az 1-2 seneye ihtiyacı var. Ama biz biliyoruz ki kimsenin böyle hukukla, kuralla, kaideyle alakası olmadığı için muhtemelen raportör de 5-10 gün içerisinde raporunu hazırlayıp mahkemeye verecek. Ondan sonra mahkeme başkanı da üyeleri toplantıya çağıracak ve karar çıkıncaya kadar toplantı her gün devam edecek. Yani benim kişisel tahminim, naçizane öngörüm, seçimlerden önce yine Mayıs'ın ilk haftasında belki Anayasa Mahkemesi'nde de HDP'nin kapatılmasıyla ilgili de bir karar çıkmış olacak. Bütün bunların tabii Kürt legal demokratik siyasetini tasfiye etmeye dönük çökertme planının bir parçası olduğunu söylemek mümkün. Ama tabii bu seçim sürecinde bunun farklı anlamları da var. Onları da zaten daha önce konuşmuştuk. Erdoğan rejimi, devlet her halükarda bu seçim sürecinde birçok cepheden Kürt seçmeni, Kürt Legal Demokratik Hareketi'ni, HDP'yi etkisiz kılmak, başarısız kılmak için her türlü oyunu, tezgahı, baskıyı yapıyorlar. Yapmaya da devam edecekler. Aynı şekilde Yüksek Seçim Kurulu'ndan da bir karar geldi. Milliyetçi Hareket Partisi MHP YSK'ya müracaat etmişti. HDP seçimlere katılmıyor. Onun yerine sandık müşahidi biz olalım demişti. HDP'nin sandık müşahidi olma hakkı vardı 3. parti olması vasfıyla. <clears throat> HDP katılmadığı için Yüksek Seçim Kurulu sandık müşahitleri için MHP'nin katılacağına karar verdi. Yani HDP'nin yerine MHP'yi geçirdiler. Tabii sandık güvenliği önemli, seçimin iradesinin sandığa yansıması önemli. Dolayısıyla HDP'lilerin olmayacağı bir sandık kurulları yaşanacak. Zaten Türkiye'de adil demokratik bir seçim ortamı yok. Öyle bir seçim de yok. Üstüne bir de bu geldi. Sandık başlarında da MHP'liler, AKP'liler, CHP'liler olacak. Onlar artık müşahitlik sandık kurulu görevlerini sürdürecekler. Önemli. MHP zaten başından beri HDP'nin yerine geçmek için, üçüncü parti olmak için deyim yerindeyse yanıp tutuşan bir parti. Bahçeli bugün de yurt dışındaki seçmenlere bu anlamda bir çağrı yaptı. Anket şirketlerine sürekli meydan okuyor Bahçeli. Kendi içindeki sesleri de bir an önce bastırıp listelerini de herkesten önce Yüksek Seçim Kurulu'na verdi. MHP'nin böyle bir hedefi var. Kamuoyu yoklamalarında MHP'nin barajın altında kalacağı falan söyleniyor ama MHP'den, Bahçeli'den gelen izlenimlere bakılırsa Yine devlet desteğiyle, yine Erdoğan'ın desteğiyle yine bir proje sonucu MHP HDP'nin yerine geçirilmek isteniyor üçüncü parti olarak. HDP biliyorsunuz 2015 seçimlerinde önemli başarı elde etmişti. 2018'de bunu kısmen tekrar da etmişti. Bir kilit parti, 3. parlamentonun 3. büyük partisi konumundaydı. Şimdi HDP'yi oradan indirmek istiyorlar. Onun yerine MHP'yi geçirmek istiyorlar. Bunu da görmek, buna da dikkat çekmek gerekiyor. Bu seçim süreci tabii ki başından beri böyle olacağı belliydi. Yani bu seçim sürecinin de temel hedeflerinden biri Kürt seçmeni, Kürt demokratik hareketini baskılamak, etkisiz kılmak üzerine inşa edilmişti. Bunu çok kez de konuştuk. Ama buna rağmen bu süreci HDP'de Kürt siyaseti de iyi yönetemedi. Örneğin mesela bugün Erdoğan'ın, Kemal Kılıçdaroğlu'nun, Muharrem İnce'nin, Sinan Oğan'ın yanında Gülten Kışanak'ın da bir fotoğrafı olacaktı. O da bir Kürtlerin adayı olarak, bir Cumhurbaşkanı adayı olarak orta yerde olacaktı. Onun üzerinden de Kürtlerin talepleri, içerideki Kürt tutsakların talepleri hem uluslararası kamuoyuna hem Türkiye kamuoyuna güçlü bir şekilde yayılacaktı. Herkes Erdoğan'ı, Muharrem İnce'yi, Kılıçdaroğlu'nu, Sinan Oğan'ı şunu bunu konuşuyor ama bir Kürt adayı konuşmuyor. Kaldı ki Kürtler 20 yıl, 30 yıldır bu ülkede legal demokratik alanda önemli bedeller ödediler ve bir yere geldiler. Dolayısıyla bu süreçte Gülten Kışanak gibi bir Kürt kadın siyasetçinin bu dört antidemokratik diyeceğim ama Kemal Kılıçdaroğlu için bunu pek söylemek içimden gelmiyor ama bu dört erkek adayın yanında bir Kürt kadın adayın olması Kürtlere çok büyük bir itibar kazandıracaktı. Kürt seçmeni motive edecekti, Kürt seçmeni konsolide edecekti. Dolayısıyla burada bir hata yapıldı. Listelerde bugün adaylar tanıtıldı. Artık son aşamaya geldi. Listelerde tartışılıyor falan ama dediğim gibi geçen videoda da söyledim. Bu konuları artık kapatmak lazım. En azından Kürtlerin zorlu, çok zorlu geçecek seçim sonrasına hazırlık yapmaları lazım. Bütün güçlerini yeniden tahkim etmeleri lazım. Bu konuda da hep sürekli uyarılarımı yaptım ama bizimki biraz suya yazılan yazılar gibidir. Boşa konuştuğumu da bazen çok hissediyorum. Dolayısıyla seçimlerden sonra da bu videoları bir sonlandırmayı da düşünüyorum. Yani seçimlere kadar böyle gideceğiz. Bakalım süreç daha neler getirecek ama benim görebildiğim kadarıyla bugün işte Cengiz Çandar da Ankara'da konuştu. Kılıçdaroğlu gelirse bir çözüm süreci olur dedi. Ben zaten buna adayım, benim ismimin çözüm süreciyle anılıyor olması da bana mutluluk verir gibi bir şeyler söyledi. Yani Cengiz Çandar'la Hasan Cemal'in bir diyalog müzakere arayışı için ister Kılıçdaroğlu'yla olsun, ister devletle olsun, ister kim gelirse gelsin seçimden sonra o iktidarla olsun. Bir diyalog ve müzakere arayışı için Kürt siyasi hareketi tarafından tercih edildikleri anlaşılıyor. Sırrı Süreyya Önder de bu anlamda üçü böyle. Ama dün Kendisiyle konuştum. Bana ben de senden duyuyorum dedi bazı şeyleri. Umarım öyle olur dedi. Yani bir şey var. <clears throat> Kürt siyasetinin bu süreçte yürüttüğü politikayla ilgili de bir beklenti, bir tartışma var. Dediğim gibi zorlu bir süreç olacak seçimlerden sonra. Sezgin Tanrıkulu'nun açıklamaları var. PKK ile müzakere edeceğiz, PKK'ye silah bıraktıracağız seçimlerden sonra. Mecliste bunu yapacağız diyor. Cengiz Çandar'ın, Sezgin Tanrıkulu'nun açıklamaları birbirini tamamlıyor. Benim söylediklerim de zaten buna işaret ediyor ama ben bu konularda çok ayrıntılı konuşmak istemiyorum. Dolayısıyla çok ihtiyaç da yok buna. Önce bir seçim sonuçlarını görelim. Önce bir Kürtler kendi güçlerini bir yeniden bir toparlasınlar, bir kendilerine bir çeki düzen versinler. Bu boşlukları, yetmezlikleri bir aşabilsinler. Yoksa Erdoğan bu Anayasa Mahkemesi kararı, Kobani Kumpas davası, ondan sonra Güney Kürdistan'a dönük hevesleri, işte en son biliyorsunuz Süleymaniye'ye bir saldırı yaptılar. Dün de MİT Başkan Yardımcısı Irak'ta, Bağdat'ta Irak Güvenlik Konseyi ile görüştü. Tabii Süleymaniye üzerinden oradaki Kürtlere dönük hem YNK'ye hem oradaki YNK'nin iyi ilişkiler içerisinde olduğu Rojava ve kuzeydeki güçlere dönük olarak bir baskı politikası uyguladığı Türkiye'nin çok net anlaşılıyor. Aynı şekilde yine dün Türkiye'nin Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu açıkladı. Suriye, Rusya, İran, Türkiye Dışişleri Bakanları toplantısı Mayıs ayı için planlanıyor dedi. Ondan sonra liderler toplantısı da olacak dedi. Esad seçimlerde belki Erdoğan gider, Kılıçdaroğlu gelir. Esad bir parça Kılıçdaroğlu'yla görüşmek için heveslenmişti. Öyle görünüyor. Yani yoksa Esad'ın öyle Türkler çekilsin, bir an önce buradaki işgal bitsin, ben ondan sonra görüşeyim falan demesinin altında yatan neden aslında Türkiye'nin seçim süreci olduğu anlaşılıyor. Çünkü görüşmem dedi, siyasi bir ilişki kurmam dedi Türkiye ile ama en son geçen hafta yine Moskova'da Türkiye, Suriye Dışişleri Bakan Yardımcıları bir araya geldiler. Şimdi Dışişleri Bakanları toplantısı planlanıyor. Önümüzdeki ay yapılacak. Böyle gelişmeler var. Türkiye hem Irak'ta hem Suriye'de Kürtleri darbelemek, bastırmak konusundaki konseptini de sürdürüyor. Kürtler evet haklı olarak bir müzakere diyalog arayışı içerisindedirler. Ama sonuçta Erdoğan rejimi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Kürtlerle ilgili son ana kadar onların deyimiyle son terörist kalıncaya kadar mücadelelerini sürdürecek gibi görünüyorlar. Seçim sürecinde zaten bir takım planlamalar yaptıkları ortaya çıktı. Bir takım hesaplar yaptılar. Kürtleri bir parça bu süreçte geri itmeyi başardılar. Ama Kürtler buna sandıkta nasıl cevap verecek? Umarım ve dilerim bir an önce bu iç tartışmaları da filan bir kenara bırakıp Kürt kitlesini motive edecek siyasetler, seçim siyasetleri üretip sandıktan güçlü bir sonuç alırlar. Ondan sonra dediğim gibi oradan alacakları güçle de o zorlu sürece katılırlar. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın, iyi bir akşam diliyorum.